Hepinize merhabalar. Zeyyarn'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte artık ipleri değerlendirmiş olduğum bu çanta projesini paylaşacağım. Renkleri tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben gönlümce yerleştirdim. Siz de aynı şekilde tercih edebilirsiniz. Yapımında tam yüz seksen iki motif kullandım. Yan kısımlar için yediye dört, ön kısımlar için de yediye dokuz olacak şekilde çalıştım. İç kısmı için de astarlama yaptım ve aynı şekilde yine motiflerden bir cep çalıştım. E, deri bir sap kullandım. Daha tok bir görüntü olması için tabanına iç kısmından bir keçe yerleştirdim. İç duvar kısmı için herhangi bir işlem yapmadım. Sadece astarlama yaptım. Ağız kısmında da fermuar çalıştım. Daha küçük bir boyutta çanta ç-, çalışacaksanız eğer çıt çıt da yeterli olacaktır. Şimdi sizlerle birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlerle birlikte motif yapımını paylaşmak istiyorum. Motiflerimizi şöyle bir göstermek istiyorum. Sihirli halkayla başlangıcını yapıp iki sırada tamamlıyoruz. Oldukça kolay. Ee, bunun için ilk önce ipimi işaret parmağıma, ardından da orta parmağıma tersinden doluyorum. Ve şu şekilde aradan bir ip çıkartıyorum ve bir zincir çekiyorum. Sihirli halkamı bu şekilde sabitlemiş oldum. Parmağımı çıkartıyorum. bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Bu çekmiş olduğum zinciri bir trabzan kabul ediyorum ve bunun yanına üç tane daha sihirli halkanın içerisine batarak ikili trabzan oluşturuyorum. iki ve üç. Şu şekilde baktığımız zaman dört tane ikili trabzanımız oldu. Köşe kısımlarda üç tane zincir çekiyorum ve tekrar sihirli halkanın içerisine dört tane ikili trabzan oluşturuyorum. iki, üç ve dört. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum köşede. Tekrar sihirli halkanın içerisine dört tane ikili trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Biraz sıkıyorum sihirli halkamın ipini. Küçültüyorum ve tekrar bir, iki, üç ve dört tane ikili trabzanımı oluşturdum. Şimdi köşe kısmındayım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Burada sihirli halkamızı aradaki boşluğunu, yani şu arta kalan ipimizi iyice sıkmamız gerekiyor. Ortada kalan halkayı küçülteceğiz. Ee, hem burada arta kalan ipimi gizleyerek hem de bir üst sıraya çıkarak devam edeceğiz sizlerle. Burada ilk yapmış olduğumuz üç zincir vardı. Buradaki zincirin tepesindeki Boşluğa geliyorum. Arkadan da ipimi gizleyerek bir ilmek kaydırma yapıyorum burada. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve yine bunu bir trabzan olarak kabul ediyorum. Burada üç tane ikili trabzanımız vardı yapmış olduğumuz tekrar. O kısımların içerisini her trabzanın tepe noktasına olacak şekilde yine dolduruyorum. Şu anda toplamda dört tane ikili trabzan oluşturduk. Köşe kısmına geldik. Köşe kısmında boşluğa iki tane ikili trabzan, bir, iki, üç zincir ve aynı boşluğun içerisine bir ve iki tane ikili trabzanımı tamamladım. Yine köşemizi tamamlamış olduk burada. Şimdi burada dört tane yaptığımız ikili trabzan vardı. Her birinin tepe noktasına birer tane olacak şekilde ikili trabzanlarımı oluşturuyorum. üç ve dört. Şimdi yine köşe boşluğumuza geldik. Boşluğun içerisine iki tane ikili trabzan, bir, iki, üç zincir ve yine aynı boşluğun içerisine bir, iki tane ikili trabzan. Yine buradaki dört tane trabzanlarımızın her birinin üzerine birer tane olacak şekilde ikili trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Ve yine bir köşe boşluğumuza geldik. iki tane ikili trabzan, bir, iki, üç zincir ve yine aynı boşluğun içerisinde iki tane ikili trabzanımızı tamamlıyoruz. Burada görmüş olduğumuz dört tane trabzanımız var. Trabzanlarımızın tepesine yine ikili trabzanlarımızı tamamlıyoruz dört tane. Boşluğumuza geldik. Yine bu boşluğun içerisine iki tane ikili trabzan, bir, iki, üç zincir ve aynı boşluğun içerisine iki tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Ve burada çekmiş olduğumuz üçüncü zincirin tepe noktasına bir ilmek kaydırma, ardından bir zincir çekerek sabitliyoruz ve ipimizi kestiğimizde biraz sıktıktan sonra şu şekilde motifimiz tamamlanmış oluyor. Şimdi sizlerle birlikte motifleri birleştirme kısmına geçeceğiz. Bunun için dilediğimiz sayıda motifleri tamamlayıp istediğimiz renk düzenine göre yerleştirdikten sonra dikine olacak şekilde ilk olarak birleştirmeleri yapacağız. Daha sonra da yataydan tamamlayacağız. Kendi zevkinize göre motifleri yerleştirdikten sonra e, ben birleştirme için siyah bir ip tercih ettim. Öncelikle ipimi tığıma sabitleyerek bir başlangıç yapıyorum burada. Daha sonrasında motifleri alıyorum ve tersleri, ters yüzeyleri birbirine bakacak şekilde karşılıklı şu şekilde motiflerimi birleştiriyorum. İpimi tığımı sabitledikten sonra ilk olarak bu köşe noktalarında yapmış olduğumuz boşluktan dolayarak bir sık iğne yapıyorum burada. Köşe kısımlarda birer tane, daha sonrasında burada oluşturduğumuz her sekiz trabzanın üzerine birer tane olacak şekilde karşılıklı sık iğnelerle motiflerimizi tamamlıyoruz. Her trabzanın üzerine hiçbir boşluk bırakmadan veya aralarda zincir çekmeden sık iğnelerimi oluşturuyorum. Son köşe boşluğuma geldiğim zaman yine bir tane sık iğne oluşturuyorum boşluğun içerisine ve bir sonraki motifimin birleştirmesine geçiyorum. Şu şekilde göstermek istiyorum. Her trabzanın tepesine birer tane sık iğne oluşturdum. Şimdi köşe boşluğuma geldim. Köşe boşluğumun içerisine bir tane sık iğne oluşturuyorum ve bir sonraki motifime geçiyorum. İkisini yine tersi tersine bakacak şekilde birbirine yapıştırıyorum ve ilk olarak boşluk kısmına bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra her trabzanın karşılıklı olarak olacak şekilde tepe noktasına sık iğne ile sıra sonuna kadar ilerliyorum. Boşluk kısmına geldim. Yine boşluk kısmında da bir tane sık iğne yapıyorum ve bir sonraki motifime geçiyorum. Bir sonraki motifime yine ters tersine bakacak şekilde ilk olarak köşe kısmındaki boşluktan bir tane sık iğne yaparak daha sonra her trabzanın tepe noktasından birer tane sık iğne ile sıra sonuna kadar tamamlıyorum. E, yedi sıra, yedi tane motif kullanacağım sıra sonuna kadar. Tüm motiflerimi birleştireceğim. Bir sonraki birleşim kısmında sizlerle beraber tekrardan buluşalım. Sıra sonuna kadar tüm motiflerimi birleştirdim. Son boşluğun içerisinde bir tane sık iğne oluşturdum. Artı bir zincir çekiyorum sabitlemek için ve bir miktar ipimi bırakarak kesiyorum ve bu şekilde ilk sıramı tamamlamış oldum. Şimdi bunun yanına bir sıra daha ekleme yapacağız. Yine aynı şekilde ipimi tığıma sabitleyerek bir başlangıç yapıyorum. Ve sırasında denk gelen motifleri yine aynı tekniği kullanarak ters tersine bakacak şekilde karşılıklı denk getiriyorum. İlk olarak boşluğun içerisine batıyorum ve buradan bir sık iğne, her trabzanın tepe noktasına sık iğne olacak şekilde e, bu yan kısmı, yan kısmında dört sıra kullanacağım. Tüm sıralarını tamamlayıp dikey kısmını birleştirmelerini bitirdikten sonra yan kısmında sabitlemelerini birlikte yapacağız. O kısma kadar tamamlayıp tekrardan geliyorum.
Birleştirmelerimin dik kısımlarını tamamladım. Şimdi yatay kısımlardaki birleştirmeleri tamamlayacağım. İpimi tığıma sabitleyerek bir başlangıç yapıyorum. Aslında kullandığımız teknik aynı. Boşluklarda bir tane sık iğne, her trabzanın üzerine denk gelecek şekilde birer tane, toplam sekiz tane sık iğne yapıyoruz. Boşluk kısmına geldiğimizde yine bir tane sık iğne olarak ilk motifimizin üstünü tamamlıyorum. Daha sonrasında birleştirme yaptığımız kısımda herhangi bir zincir çekmeden bir sonraki motifin boşluğuna batarak ilerliyoruz. Şimdi aktaracağım sizlere. Her trabzan üzerine birer tane sık iğnemi tamamladım. Boşluk kısmına geldim. Burada da bir sık iğne tamamlıyorum. Bu birleştirme yapmış olduğumuz kısım vardı. Burada hiçbir şey yapmadan, herhangi bir zincir çekmeden bir sonraki motifin boşluk kısmına atlıyorum. Ve yine her trabzanın üzerine sık iğne olacak şekilde birleştirmelerimi yapıp devam ediyorum. Köşeye geldim. Köşedeki boşluğa bir sık iğne, herhangi bir şey yapmadan atlıyorum karşı tarafa. Karşıdaki boşluğa sık iğne olacak şekilde şöyle göstermek istiyorum. Motiflerimin birleştirmesini yapıyorum. Sıra sonuna geldiğimde ipimi kesiyorum ve bir sonraki birleştirmeden devam ediyorum. Yan kısım için de hem dikine hem enine olacak şekilde motiflerimi birleştirdim. Şimdi sizlerle birlikte taban yapımına geçeceğiz. Yan kısmında kırk tane sıra olarak da doksan sıra olacak şekilde tamamladım. Yani dokuz motif kullanmıştım. Her bir motif için on sıra ördüm. Yan kısımlar için de her bir motif için on zincir olacak şekilde başlangıcımı yaptım. İpimi tığıma sabitleyerek bir başlangıç yapıyorum. Dediğim gibi ben dört motif kullandığım için her bir motif adına on zincir çekerek bir başlangıç yaptım. Şimdi on zincirlik minik bir başlangıçla sizlere aktaracağım. Her bir motif için on zincirlik, bir de üst sıraya çıkmak için artı bir zincir çekiyoruz. Buradaki son yapmış olduğumuz zincir değil, ikinci zincirin içerisine sık iğne yapıyoruz. Daha sonra her bir zincirin içerisine sık iğne yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz ve on tane sık iğne yapmış oluyoruz. on tane sık iğnemi tamamladım sıra sonuna kadar. Artı bir zincirle üste çıkıyorum ve çeviriyorum örgümü. Her boşluğun içerisine yine birer tane sık iğne olacak şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Ve bunu da her bir motif için on sıra olacak şekilde tamamlayacağım. Sıra sonuna kadar geliyorum. Bir üst sıraya çıkarken yine bir zincir çekiyorum.
Yine bir zincir çekiyorum ve bir üst sıraya çıkıyorum. Dediğim gibi her bir motif için on zincir ve on sıra. Bu çantamın bu kısmı alt kısmı olacak, bu kısmı üst kısmı. İlk önce bu kısımdan başlayacağım ve yukarı doğru çıkacağım. Tekrar geri geleceğim bu kısımda. Şimdi sizlere onu göstermek istiyorum. Şu şekilde yine aynı birleştirmede kullandığımız teknikle birleştirmemizi yapacağız. İlk önce köşe boşluğumuza bir sık iğne yapıyoruz. Daha sonra her trabzanın üzerine sık iğne olacak şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Burada bir dönüş yapacağız tekrar. Ee, alt kısmından başlıyoruz. Çantanın ağız kısmına doğru ilerliyoruz. Daha sonra ağız kısmından tekrar taban kısmına doğru geri bir örgü yapacağız. Ee, bu kısımda birleştirme yerimiz, siyah kısmımız bir tık daha diğer kısımlara göre iki sıra öreceğimiz için daha kalın olacak. Dediğim gibi arta kalan iplerimi hiçbir şekilde gizlemiyorum. Şu anda sadece çantamı birleştirmeye odakladım. En son bütün örgü kısmı bittikten sonra çantamın arka yüzeyini çevireceğim. Ve o kısımdan hiçbir ipimi kesmeden bütün iplerimi, e, gizleyerek tamamlamış olacağım. Yine olacak şekilde bütün, e, trabzanlarımın üzerine sık iğne, son boşluğun içerisine de bir sık iğne ile tamamladım. Burada artı bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Her bir sık iğnenin tepe noktasına bir tane olacak şekilde yine sık iğnelerle sıra sonuna kadar ilerliyorum. Daha sonra alt kısımdan taban birleştirmesine geçeceğiz. Sıra sonuna kadar bütün sık iğnelerin üzerine tekrar bir sıra daha, yani iki sıra olacak şekilde sık iğnelerle döndüm. Şimdi taban kısmına geldik. Burada birleştirme yapacağız. Tabanımı alıyorum. Aslında kullandığımız teknik yine aynı teknik, hiçbir şey fark etmiyor. Her bir zincirin üzerinden karşılıklı olacak şekilde birleştirmelerimi yapıyorum. İsterseniz bu kısımda, e, her on zincirde bir işaretleme de yapabilirsiniz sayıları karıştırmamak adına. Her bir zincirin karşılıklı olacak şekilde üzerinden sık iğne ile motiflerle tabanın birleştirmesini yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Sıra sonuna kadar tüm birleştirmelerimi tamamladım. Yan kısmının ilk taban birleşimini tamamlamış olduk burada. Şimdi yine bir ön kısmını birleşmesini tamamlayacağım. Burada yine biraz önce kullandığımız teknikte ilk önce yukarı doğru çıkacağız sık iğnelerle. Daha sonra her bir sık iğnenin üzerine yine bir sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Daha sonra buradaki kısma geleceğiz. Buradaki birleştirmemizi tamamlayacağız. Yan kısmına geleceğiz. Yine sık iğnelerle birleştirmeyi tamamlayacağız. Sık iğnelerin üzerine birer sıra daha, bir sıra daha sık iğnelerle, e, örerek birleştirme kısmımızı kalınlaştırmış olacağız. Bu şekilde çantamın birleşmesini tamamlıyorum. Daha sonra ağız kısmının yapımıyla birlikte tekrardan buluşacağız. Çantamın tüm kenar kısımlarını birleştirmeyi tamamladım. Şimdi ağız kısmının örgüsünü tamamlayacağız sizlerle birlikte. Yine burada siyah bir ip kullanıyorum ve ilk olarak ipimi tığıma sabitleyerek bir başlangıç yapıyorum. Rastgele herhangi bir köşeden, aynı zamanda, e, bu ön taraftaki tüm iplerimi temizledim. Arka tarafa attım. E, arkadan yürütmelerini yapacağım en son. Ağız kısmından örmeye devam ederken de buradaki ipleri yürüterek, arkadan gizleyerek öreceğiz. Rastgele köşe kısmından bir başlangıç yapıyorum. Bir sık iğne ile başlangıç yapıyorum. Yine yaptığımız gibi her trabzanın üzerine birer tane sık iğne ile ilerleyeceğiz. Boşluk kısımlarda bir tane sık iğne, aralarda hiçbir zincir çekmeden bir sonraki motife geçeceğiz. Tüm çantamızın etrafını bu şekilde döneceğiz. Bunu istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Ben üç dört sıra gibi yapmayı düşünüyorum. Tamamladığım zaman görüntüsüne bakacağım. Boşluk kısmına geldim, bir sık iğne yaptım. Buradaki ipimi alıyorum. Bunu da yürüterek ilerleyeceğim. Bir sonraki boşluğa atladım. Buraya sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra yine trabzanların üzerinden her birinin içerisine tepe noktasına birer tane sık iğne yaparak ilerliyorum. Bu kısım tamamen zevkinize kalmış, dediğim gibi istediğiniz yükseklikte yapabilirsiniz. Ağız kısmında da dört sıra olacak şekilde sık iğnelerle döndüm. Çantamı tamamlamış oldum. Bundan sonra astarlama ve sap kısmının sabitlemesiyle devam edeceğim. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.